Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing'den, İstanbul Boğazı'ndan herkese sevgiler, selamlar olsun. Koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler. Bu sene Lodos senesi, ne yazık ki arkadaşlar Boğaz'da istediğimiz dişli sezonunu yaşayamadık. İstavritimiz, göz nurumuz, göz bebeğimiz kuru fasulyeye kaldık ve çok şükür şükrediyoruz arkadaşlar. Güzel boylarda güzel istavritçilik oluyor. İstanbul Boğazı'nda istavrit avcılığı hakkında arkadaşlar videonun içerisinde çok fazla bilgi var. Sizlerden ricam arkadaşlar, çok daha fazla bilgi için, çok daha fazla paylaşım için beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Emin emin adımlarla 30 bin aboneye, peşinden 50 bin, inşallah da 100 binleri görmek nasip olur. Evet değerli dostlarım, kovamız burada görmüş olduğunuz gibi boylarımız çok güzel, çok tatlı istavritlerimiz var. Şimdi sizlere hangi takımı kullandım, kaç gram kullandım, nelere dikkat ettim, bunlar hakkında bir bilgi vermek istiyorum. İstanbul Boğazı'nda çaparıcılık yapacaksanız 3.90, 4.20, 4.35, 4.50 bir sörf kamışa ihtiyacınız var. Teleskopik olabilir, parçalı olabilir. İstavrit avcılığında özellikle yumuşak uçlu kamışlar tavsiye ediyorum. Çünkü çapari patlatmak istemiyorsanız, bir de küçük dokunuşlar hissetmek istiyorsanız arkadaşlar, ona göre orta sertlikte yumuşak bir kamış sizin işinizi fazla fazla görecektir. Balığın ağzı oldukça yumuşak, balığı dökmemek için arkadaşlar düşük devirli, düşük sarım yapan makine tercih ediyoruz. Kamışım Decathlon'un Simbos 435 Black Edition 100-250 gram olan modeli. Makinem Shimano Filigan 35 ST. Üzerinde arkadaşlar 0.16 Shimano K2 ip var. 0.13 de olabilir, tam emin değilim arkadaşlar, hatırlamıyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar çapari bilgisine. Şimdi bu çapariyle başladım. Çok şükür kazasız belasız. Kazasız belasız dedim ama şurada şey var mı? Evet, yok, bu köstek değilmiş arkadaşlar. Kazasız belasız arkadaşlar, hiç köstek koparmadan, dolaştırmadan avı şu an sonlandırıyorum. Şimdi beden kalınlığımız 0.26. Beden kalınlığını neye göre belirliyorsunuz? Balığın olduğu mesafeye göre. Balık açıkta ise açıkta akıntı vardır, derinlik vardır. O yüzden ağır kurşun atmanız gerekir. Ağır kurşun atmak için de ortalama 0.25 üzeri 25, 26, 28, 0.30 gibi kalınlıklar tercih ediyorsunuz. Köstek kalınlığımız arkadaşlar 0.12. 0.25 bir bedene 0.12 köstek çok güzel yakışır. 0.30'a çıktığınız zaman 0.15 köstek kullanabilirsiniz. İğne numaralarımız arkadaşlar İstanbul Boğazı'nda ekseriyetle 11-12 numara, özellikle 12 numara kullanıyoruz. Şu an bu videoda kırmızı 12 numara iğne var. Bu iğneyi renginden dolayı değil arkadaşlar, yapısından dolayı tercih ediyorum. Oldukça ince bir iğne. Balık kolay kolay düşürmüyor. Beden, tekrar ediyorum arkadaşlar, 0.26, köstek kalınlığı ise 0.12'dir. 115 gram kurşun ile başladım.
150 gram kurşun ile avı sonlandırdım. Ağır kurşun demek dipten gelmek demek. Dipten yavaş sarımlı arkadaşlar. Yolda da balığı doldurmak demektir. Yaz aylarında arkadaşlar balığı orta suda ve su üstünde arayabilirsiniz. Kış aylarında arkadaşlar balık çok büyük oranda diptedir. O yüzden ağır gram kurşun kullanmanızı tavsiye ediyorum. İstavrit avcılığında çok böyle nasıl diyeyim, takımın çok aşırı derecede önemi yok ama işçiliğin önemi var. Neden arkadaşlar? Kullanılan malzeme, kullanılan iğne kalitesi, bunlar çok önem arz ediyor. Ama işte renk konusunda çok böyle şu an burada sahilde en az 100 kişi var. 100 kişi de patır patır balık alıyor. Hepsinde de farklı takım var arkadaşlar. Ama dediğim gibi kullanılan malzeme kalitesi, kullanılan misinanın kalitesi arkadaşlar, kullanılan iğnenin kalitesi, bunlar önem arz etmektedir. İşte ona göre de çapariler fiyatlandırılmaktadır. Çapari işi arkadaşlar, kimse yanlış anlamasın, boş adam işidir, emekli adam işidir, evde oturan ev hanımlarının işidir. Yani normal bir kişinin çapari satabilmesi için arkadaşlar A'dan Z'ye bu işi yapması gerekir. Yani başka hiçbir işle uğraşmaması gerekir ki ancak evini geçindirebilirsin. Ya da işte emeklidir arkadaşlar, kendine ekstra bir iş arıyordur. O şekilde yapılabilir. Ama normalde ben sizlere çapari bağlamayı hobi olarak çok kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel, zevkli, keyifli. Günde 10 tane iğne olsun, 15 tane iğne olsun arkadaşlar. Bağlayın, kenara atın. Ne kadar kötü olursa olsun bağlayacağınız, kendi bağladığınız çapariyle av yapmak kadar keyifli bir şey yoktur. Ve zaman içerisinde inanın çok çok güzel çapariler bağlayacaksınız. Videonun devamında çok güzel bilgiler var. A'dan Z'ye her şeyi anlatıyorum. Aksiyonları anlatıyorum. İçerikleri beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Takipte kalın. Değerli dostlarım, şimdi sıra geldi atış kısmına. Çaparimizin bedeni 0.26, köstekler 0.12, 115 gram kurşun var. Balığın olduğu mesafeye, derinliğe göre kurşun ağırlığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir yukarıda 15-20 santimlik atış payı bıraktım. Yatırabildiğim kadar müsait alanlarda yatırıyorum. Boşluk vermeden arkadaşlar kamış ve çapari bir bütün olacak. Çevre kontrolü ve ardından bismillah güzel bir atışı yaptık. Kurşunumuz suya düştü. İpimizi elimizden kesinlikle bırakmıyoruz. Akıntı ne tarafa gidiyorsa o tarafa doğru hareket ediyoruz. Çevremizde atanlar varsa sağa sola ya da direkt üstümüze atanlar olursa onları da takip ediyoruz arkadaşlar. Ona göre hareket ediyoruz. Eğer direkt sudaki çapari bedeninize dolaşmışsa, yani normal ipinize dolaşmışsa sorun değil. Dikkat ederseniz arkadaşlar çapari köstekleri buluşmadan kurtarabilirsiniz. Ama ikiniz de aynı anda sarar, ikiniz de aynı anda sudan çıkarsanız ne yazık ki iki tarafa da geçmiş olsun. Şimdi dibe düştük ve şu an arkadaşlar düşer düşmez Burada ben balığı buldum. Ama bulamadıysanız arkadaşlar küçük şu şekilde aksiyonlarla çok fazla şey yapmadan balığı bulana kadar saçakları yani köstekleri açmak için şu şekilde aksiyonlar veriyorsunuz. Kış aylarında arkadaşlar balık genellikle hep dipte olur. Açıkta ve dipte olur. Şu an bakın arkadaşlar kütürdüyor. Bu güzelliğe, bu güzel kütürdeme arkadaşlar ne yapalım? Bir beğeni rica ediyorum sizlerden. Henüz abone olmamış dostlarımız varsa da lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hızlı hareket etmiyoruz. Çünkü istavritin zaten damak yapısı, ağzı çok yumuşak. İğne de böyle uç kısımdan böyle bir parça tutulur. Yani çok hızlı hareket ederseniz arkadaşlar yakalamış olduğunuz balıkları da dökersiniz. Evet şu an bakın yavaş arkadaşlar, bakın şöyle arada bir yorulursanız bu şekilde de bakın yavaş hareketlerle balığı dolduruyorsunuz. Tabii avlandığınız meranın dip yapısı çok önemli. Eğer çok yakın taraflar çok takıyorsa açıkta balığı aldıktan sonra direkt sarıp gelin arkadaşlar. Hiç fazla doldurmaya uğraşmayın. Ama dip takmıyorsa, yakınlar müsaitse ne kadar yavaş hareket ederseniz o kadar iyi olur. Çünkü gelirken yolda zaten çaparide olan balıklar diğer balıkların da dikkatini çekecek. Şu an olduğu gibi arkadaşlar. Çaparinize rağbet gösterecektir. Bu hobinin en güzel yanı arkadaşlar kendi yapmış olduğunuz takımlarla avlanmaktır. Sizlere nacizane tavsiyem, ne kadar kötü olduğunu düşünseniz de kendi yapmış olduğunuz el emeği ürünlerinizle avlanın arkadaşlar. Ben kendi çaparilerimi yapıyorum. Bunlara da ismimden ötürü biliyorsunuz adım benim Gazi. Bütün şeylere marka olarak G harfiyle başlatmaya özen gösteriyorum. Gapari diyorum arkadaşlar. Gönül ister ki bunu herkese yetecek kadar yapıp satışını yapabilirim ama ne yazık ki o kadar vaktim yok. Kendime yetecek kadar yapıyor ve bunlarla av yapıyorum arkadaşlar. Bunları da ticari amaçlı yapmıyorum. Ticari amaçlı yapıp satmıyorum. Çünkü ticari amaçlı yaparsam arkadaşlar biliyorum ki her zaman için kalite günden güne düşecektir. Çünkü orada bir ticari kaygı söz konusudur. Bir hedefe ulaşmanız gerekir. Günümüz ekonomik şartlarında da arkadaşlar bir çapari imalatı yaparak kendi adıma konuşayım. Bu kadar masrafı olan iki çocuk babası birisi olarak arkadaşlar çok zor. O yüzden hobi olarak kalması, <laughs> el emeği olarak kalması taraftarıyım arkadaşlar ve sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi yeteri kadar doldurduğumu düşünüyorum ve yavaş yine bakın arkadaşlar hiç hareket etmeden makine Shimano Filigen 35, bir turda 84 santim sarıyor ve yavaş sarım yapıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Evet, şok ipi geldi. İpimizin rengi değişti çünkü. Suya bakalım. Yavaş yavaş. Evet, parlamaya başlayacaklar. Bu güzelliklere bir beğeni alalım arkadaşlar. Bu güzelliklere bir maşallah alalım. Bir beğeni alalım. Evet, bakın. Sayın bakalım kaç tane var arkadaşlar. Evet. Bir maşallah alalım arkadaşlar. Şöyle şu güzelliğe. Evet, olay böyle arkadaşlar. Kendi el emeği ürünüm ve bununla balık tutmak kadar çok yani keyif veren çok az şey vardır şu hayatta. Nacizane sizlere de tavsiyem arkadaşlar. Yavaş yavaş vakit ayırarak ve şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Bu el emeği yaptığınız zaman yaparken de sizin zihninizi felaket derece dinlendirecektir. Böyle de bir faydası vardır. Beğenmeyi ve takip olmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlar her videoda söyleyeceğim. Her videoda söyleyeceğim. Atış yaptıktan sonra şu ipinizi, misinanızı elinizden kesinlikle bırakmayın. Evet, dibe indiğinizi başka türlü kolay kolay anlayamazsınız. Rüzgar, akıntı olan ipinizi, misinanızı götürür, fark edemezsiniz. Sağdaki soldaki insanlarla papaz olursunuz. Evet, şu an dibe indik. Evet, küçük bir dokunuş. Evet, mıknatıs gibi çektik şu an. Evet, şu an arkadaşlar düştüğümüz yerde balık var. Biraz, evet. Şöyle biraz açalım, dikkat çekelim. Şimdi geçen <laughs> bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Abi videolar 20-25 dakika olsun diye. Şimdi istavrit'te arkadaşlar <laughs> atıyoruz. Tek bir seferde atıp çekmemiz neredeyse 6-7 dakika. Yani şimdi bunu da size anlatmak istiyoruz, göstermek istiyoruz. Yani sadece at, boş böyle balıkları bir anda göster. <laughs> Yani öyle çok anlamsız olur diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle istavrit avları arkadaşlar biraz uzun oluyor. Aynı şey lüfer avları için de geçerli arkadaşlar. Attınız, sardınız, bir atış sarış ortalama 4-5 dakika. Şimdi 10 tane balık gösterseniz ne oluyor arkadaşlar? 50 dakika. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum.
Ve kanalımızı daha da büyütmek için böyle önerileriniz varsa, tavsiyeleriniz varsa onlara da açığım. Ne tarz içerikler görmek istersiniz arkadaşlar? Biz elimizden geldiği kadar İstanbul içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şehir dışlarına çıkmak istiyorum ama arkadaşlar günümüz ekonomisinde ne yazık ki şartlar bizleri çok zorluyor. Bulunduğumuz bölgede çıkan balıkları mümkün mertebe sizlere göstermeye çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, güzellikler geliyor. Güzellikler geliyor arkadaşlar. Şöyle. Maşallah, maşallah, maşallah. Hop. Evet, güzel. Oo. Evet beyler, ne görüyoruz burada? Bir adet çok güzel lüfer imzası. Suda canavar var. Kurşun arkası muhakkak yoklayın. Ben de inşallah önümüzdeki haftadan itibaren denemelerimi yapacağım arkadaşlar. Kurşunu şu an 150 grama çıkarttım arkadaşlar. Akıntı yok ama dipli gelmek istiyorum. Bakalım dipli gelince bir şey fark edecek mi?
Uzakta mısın?
Uzaktayım abi.
Direkt karşıda mı? Neredesin?
Tam önümdeyim ben. Evet. Direkt kütürdetmeye başladı. Evet. Direkt saracağım bakalım.
Ey maşallah.
Hissediyorsun, güven veriyor sana.
Hop. Evet, avımız devam ediyor. 150 gram kurşundayız. Aynı takımla devam ediyorum. 0.26 arkadaşlar beden. 0.12 köstek, yeşil floş, 12 numara iğne, 150 gram kurşun. Açığa atıyorum. Yavaş yavaş taraya taraya geliyorum. Çoğu zaman düştüğü yerde yiyor. Bakalım burada hemen yiyecek mi? Evet, şu an arkadaşlar düştüğü yerde hemen evet vuruş var. Şimdi biraz burada oyalanalım. Şöyle aksiyonlar yapalım arkadaşlar. <laughs> Evet. Dalya. Ya da çinko da diyebilir miyiz? Haydi bismillah. Evet. İşte açıkta olmanın faydaları arkadaşlar. Açık, hem açık hem ağır gram kurşun. Küt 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 küt. Keyifli bir avcılık. Evet, olmuşları getirelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Olmuşlar geliyor. Hem de çok güzel bir şekilde geliyor arkadaşlar.
Değerli dostlarım, sosyal medyada son zamanlarda Instagram'ı çok aktif kullanmaya başladım. YouTube'a her ne kadar uzun videolar çekemesem de Instagram'da hemen hemen her gün paylaşımlar yapıyorum. Gazi Fishing kullanıcı adını arkadaşlar Instagram'da takip edebilirsiniz. Mağazamızdan kampanyalı ürünlerin yayınlar içinde Instagram'da Av Mezat Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Evet. Geliyorlar arkadaşlar. Geliyorlar. Maşallahları, beğenileri eksik etmeyelim. Daha iyileri, daha güzelleri sizlere nasip olsun inşallah. Evet. Bu güzellik beğenilmez mi arkadaşlar? Bu güzellik. Evet beyler. Olmuşları getirelim. Olmuşları getirelim. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Bereketli olsun inşallah. Tavalığımızın peşindeyiz. İstanbul Boğazı'ndayız. İstavritçilik yapıyoruz arkadaşlar. Atlayarak izleyen dostlarım için tekrar söylüyorum arkadaşlar. 0.26 beden, 0.12 köstek, 12 numara iğne, yeşil floş, 115 gram kurşun bulunuyor. Tarabya mevkisindeyim arkadaşlar. Tarabya'dayım. Makinamız Shimano Filigan 35 ST, kamışımız Symbios Black Edition, Decathlon'un kamışı arkadaşlar. Ama elhamdülillah para verip aldığım bir kamış. Onu da özellikle belirtmeden geçemeyeceğim. Fenomen olmanın böyle bir şeyleri var. Siz fenomen diyorsunuz ya. Makine üzerinde arkadaşlar Shimano K2 var. Normalde ben bu tarz bilgileri paylaşmayı sevmem ama o kadar çok yorum olarak geliyor ki artık dayanamıyorum arkadaşlar. Mecbur videolarda da söylüyorum.
Bunu neden söylemekten çekiniyorum? Çünkü insanlar şu şeyde ya işte yani kamış makine tutuyor. Evet arkadaşlar, kamış ve makine tutuyor ama bizim bunca yıllık emeğimiz, tecrübemiz insanlar çöpe atıyor. Kamış ve makine arkadaşlar sizlere birçok konuda konfor sağlar, uzun ömürlük sağlar. Elbette balık avcılığınızı da bu etkiler ama tecrübe hayattaki en kıymetli, en değerli şeydir. Ve ben bunu sizle ücretsiz paylaşıyorum. Kıymetini bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şok ipimiz geldi. Kütürdeten var içinde herhalde arkadaşlar. Çünkü arada bir sağlam böyle vuruş alıyorum. Evet. Boylar çok güzel. Boylar çok güzel. Boylar çok güzel arkadaşlar. Hatta bakın şu kütürdetenler direkt bakın burada. Evet bakın neden yavaş sarmalısınız arkadaşlar? Şurada çok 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 net bir şekilde belli oluyordur. Hadi bakalım. Bir rastgele alalım arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, bu video için son bir atış daha gerçekleştiriyorum. Sonra videoyu sonlandıracağım. Haydi bismillah. Evet. Biraz daha aşağı gitti. Şimdi dostlarım, bu anlattıklarım yani meradan meraya, işte bölgeden bölgeye, günden güne değişiklik gösterebiliyor. Yani ben mümkün mertebe takım bilgisini paylaşıyorum. Bugün şu an 115 gram atıyorum. Yarın bir gün aynı noktada arkadaşlar 75 gram, hatta 50 gram atabilirim. Yani o yüzden bunları dikkate alın. Yani sadece tek bir şeye yoğunlaşıp kalmayın arkadaşlar. Burada 115 atıyorum. Daha aşağıya gittiğim zaman 150-175 atabilirim. Bunlar işte değişiklik gösterebiliyor ve bunları nasıl öğreneceksiniz arkadaşlar? Zamanla tecrübe ederek öğreneceksiniz. Yavaş yavaş sizlerden ricam, yani bardağınızı çok fazla doldurup taşırmayın, kafanızı karıştırmayın. Hangi bölgede av yapacaksanız arkadaşlar o bölgeye yoğunlaşın. Bunu neden söylüyorum? Mağazaya birçok arkadaşımız geliyor ve geldiği zaman anlattıkları şeyler hep farklı bölgelerden arkadaşlar. Mesela geliyorlar, karides çaparisi istiyorlar. Ya diyorum sen bunu ne yapacaksın? Ya videoda gördüm. Ya tamam iyi, çok güzel, hoş, videoda gördün ama senin bulunduğun bölgede bu işe yarayacak mı? Veya benim şimdi attığım arkadaşlar 0.26 beden başka bir yerde bu hiç iş görmeyebilir, kalın gelebilir. 115 gram kurşun atıyorum. Siz atar atmaz dipte kayalık bir yerde direkt takılabilir. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani kafanız çorba olmasın. Çorba olduğu zaman ne yazık ki toparlaması çok zor olur.
Şu an bu videoda kullandığım ürün arkadaşlar Decathlon'dan satın almış olduğum Simbos 100-250 gram hasarlı arkadaşlar. Black Edition modeli, hibrit uçlu bir kamış, 4.35 boyunda. Sanırım 430 ya da 450 gram ağırlığı olması lazım. Fuji Lowrider halkalar, Fuji DPS boru tipi makine yatağı mevcut. Bu içeriklerin hepsi, <laughs> yani bu ürünlerin, malzemelerin hepsi arkadaşlar elhamdülillah çok şükür kendi öz sermayemdir. Hiçbir şekilde bir sponsorluk desteğim ya da işte şey, öyle o tarz şeyleri zaten sevmiyorum. Bunu bilmeni istiyorum çünkü eminim ki bu tarz sosyal medya hesaplarında birçok <laughs> şeyde arkadaşın düşündüğü şey işte ya bak işte şunu kullanıyor, kesin oradan şunu alıyor, kesin bunu yapıyor, bunu yapıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu zamana kadar kesinlikle öyle bir şey olmadı. Olduğu zaman da zaten paylaşırım. Evet, yavaş yavaş yine dediğim gibi arkadaşlar bakın kütürde de kütürde de dolduruyoruz. Sizler için daha fazla içerikler üretmek istiyorum. Daha fazla video. Evet bakın yakına geldik. Takılır gibi oldu. Ama bunlar zaman ve imkan meselesi arkadaşlar. Siz ne kadar bu içeriklere ilgi gösterirseniz, bunları beğenir paylaşırsanız arkadaşlar, bizler de ona göre zamanımızı, mesaimizi bu tarafa doğru yoğunlaştırırız. Eşinizle dostunuzla paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzeldir. Ben hiçbir şeyi saklamadan sizlerle paylaşıyorum. Bu zamana kadar çok şükür benden hiçbir şey eksilmedi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş olmuşları getirelim. Yapmış olduğum çaparileri de nasıl yaptığımı yine YouTube kanalımda paylaştım. Özellikle arkadaşlar kopmayan çapari diye bir arama yaparsanız benim videom karşınıza çıkacaktır. Nelere dikkat ediyorum? Yani A'dan Z'ye bütün içerikler var arkadaşlar. Hiçbir şeyi saklamıyorum. Ürünün satışı konusuna gelince de tekrar ediyorum arkadaşlar. Yani bunlara gerçekten yani satmak isterim, yapmak isterim. Ama ne o kadar vaktim var ne imkanım var. Ama mağazamızda arkadaşlar sizleri üzmeyecek gerçekten güzel, kaliteli malzemelerimiz, çaparilerimiz mevcuttur. Bunlar sizleri bekliyor. Dilerseniz İstanbul Eyüp İlçesi Yeşilpınar Mahallesi Çiçeksuyu Caddesi numara 150 Taksim B adresinde bulunan mağazamıza gelip ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Şöyle bir maşallah alalım. Evet arkadaşlar, bir tanesini düşürdük. Can sağlığı olsun. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Ve şunu da <laughs> özellikle belirtmek istiyorum. Mağazaya gelen müşterilerimiz çoğu zaman mesela Çapari fiyatlarından şikayetçi oluyor. Arkadaşlar ne kadar ekmek o kadar köfte. Biz yani normal sıradan sizi mağdur edecek ürünler satma taraftarı değiliz. İşin ustası tarafından yapılması taraftarıyız. Ustasına yaptırıyoruz, ona göre malzeme kullandırtıyoruz ve ona göre bir fiyat çıkmaktadır. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. İğneniz keskin, tuttuğunuz boy boy güzel balık olsun. İçerikleri beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Allah'a ısmarladık.